doksanlı yıllarda doğduysan bu video tam sana göre. Türkiye'de verilere göre yeni doğan bir erkek çocuğu yetmiş sekiz yaşına kadar yaşıyor ortalama. Yeni doğan bir kız çocuğu ise seksen yaşına kadar yaşıyor. Fakat sağlıklı ömrümüzü elli sekiz yaşımıza kadar yaşıyoruz. Bu yaştan sonra hastalıklarla mücadele ederek ömrümüzü geçiriyoruz. Peki bu video niye doksanlı yıllarda doğanlar için? Birincisi, verilere göre sağlıklı ömrümüzün yarısını, ilk yarısını tükettik bile. İkincisi, otuzlu yaşlardan sonra her yıl kaslarımızın yüzde birini kaybediyoruz. Peki kas kaybı neden bu kadar önemli? Kas kaybı birçok kronik hastalığın kaynağı ve ileride, ileriki yaşlarda ciddi ameliyatlara girdiğimizde ölüm riskimizi arttırıyor. Bunlara karşı savaşmanın en iyi yolu kaslarımızı kuvvetlendirmek. Çünkü iki bin kırk üç yılında sağlığımızın nasıl olacağını iki bin yirmi üç yılındaki alışkanlıklarımız belirliyor.